Sevgili öğrenciler, bugün bir başka duyu organımız olan deriden söz edeceğiz. Derimiz en büyük duyu organlarımızdan bir tanesi. Neden en büyük organlarımızdan bir tanesi? Çünkü vücudumuzun her yerini kaplıyor. Başımızdaki saçların altından sırtımıza, ayaklarımızın altından elimizin içine dışına kadar deriyle kaplı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Derimiz bu nedenle vücudumuzun belli yerlerinde farklılıklar gösteriyor. Gösterdiği farklılıklar kimi yerlerde daha ince olması, kimi yerlerde ise daha kalın olması. Kalın olduğu yerlerde derinin üst tabakasını oluşturan epitel dokumuz kalınlaşıyor. İnce olduğu yerlerde ise epitel doku daha az katmandan oluşuyor. Derimizin en duyarlı olduğu bölgelerimiz çocuklar, dudaklarımız ve parmak uçlarımız. Dikkat ederseniz karanlıkta özellikle bir şeylere dokunurken avucumuzun içini değil parmaklarımızın ucunu o cisme doğru ya da ortama doğru uzatırız. Derimizle vücudumuzun dışındaki hangi uyarıları alırız birlikte hatırlamaya çalışalım. Sıcak ya da soğuk cisimleri, sıcağı ya da soğuk havayı derimizle algılarız. Sert ya da yumuşak cisimleri yine derimizle algıladığımız gibi kimi zaman gıdıklanma olayında derimizle algıladığımızı hepiniz bilirsiniz. Derimiz bu olayları nasıl gerçekleştiriyor? Dışarıdaki bu uyarıları beynin dokunma merkezine nasıl iletiyor? Bunu birlikte öğreneceğiz. Öğrenmeye geçmeden önce derimizi de iki bölümde inceleyeceğiz. Derimizi üst deri ve alt deri olmak üzere iki bölüme ayırarak inceleyeceğiz. Şimdi size bir deri kesiti modeli göstererek bunun üzerinde üst deriden ve alt deriden söz etmek istiyorum. Sevgili öğrenciler, derimiz vücut ısımızı ayarladığı gibi boşaltım sistemimize de terleme yoluyla yardımcı olur. Üzerindeki gözenekler aracılığıyla solunum sistemimize de yardımcı olan bir duyu organımızdır. Deri vücudumuzu dışarıdan kaplayarak vücudumuzun içerisindeki organlarımızı, vücudumuzu tehlikelerden, zararlı darbelerden koruma görevi de yapar. Deriyi iki bölüme ayırarak inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi üst deri, bir tanesi alt deri. Adından da anlaşılacağı gibi derimizin üst kısmını oluşturur. Üst deri, alt derinin koruma görevini yapan bir tabakadır.
Bu tabakada kan damarları ve sinirler bulunmadığı için küçük kesiklerde canımız çok fazla acımaz. Üst deride ayrıca vücudumuzun rengini belirleyen renk maddeleri de bulunur. Sevgili öğrenciler, üst deri banyo yaptığınızda anneniz e, vücudunuzu keselediğinde kir olarak da tanımladığınız deri tabakasıdır. Zaman içerisinde dökülür ve yeni dokularla yeni deri hücreleri meydana gelir. Sevgili öğrenciler, banyo yaptığınızda anneniz vücudunuzu keselediğinde kir adını verdiğiniz o tabaka aynı zamanda üst deridir ve sürekli yenilenir. Şimdi sizlere bir pano göstererek bu panoda da alt deriyi ve alt deride bulunan görev yapan bölümleri göstermek istiyorum. Sevgili öğrenciler, ekranda şu an bir deri kesiti modeli görüyorsunuz. Dikkat ederseniz üst kısmındaki sarıyla boyalı olan şu bölüm üst derimizi, bunun altında büyükçe bir bölümse alt derimizi oluşturuyor. Alt derimizde neler var? Kırmızıyla gördüğünüz damarlarımız, kan damarlarımız alt derimizde bulunuyor. Duyu almaçları yine alt derimizde yer alıyor. Duyu almaçları hemen gördüğünüz gibi üst deri, üst derinin arasındaki tabaka ve hemen onların altında bulunan bölümlerse duyu almaçlarını gösteriyor. Kıl kasları, kıl kökü, duyu almaçları, yağ tabakası ve ter bezlerimizin bulunduğu bu bölüm hepsi derimizin alt tabakasında ne yapıyor? Yer alıyor. Maket üzerinde yine size derimizde nasıl algıladığımızı açıklamak istiyorum. Alt deride duyu almaçları şekilde de gördüğünüz gibi sıcak, soğuk, basınç, sertlik, yumuşaklık gibi duyuları algılar. Duyu almaçları ile alınan duyular sinirler yoluyla yine nereye iletiliyor? Beyne iletilir. Burada beynin dokunma bölgesinde değerlendirilerek derin vücudun burada beynin dokunma merkezine gönderilerek vücudun nasıl bir tepki göstereceği kararlaştırılır.
Sevgili öğrenciler, denize girdiğinizde ya da suyla çok oynadığınızda ya da anne ya da babanızın elinin çok fazla suda olduğunu gördüğünüzde derilerinin buruştuğunu görmüşsünüzdür. Derilerimizin çok fazla buruştuğu yerler ellerimiz, ayak tabanlarımız gibi yerlerimizdir. Bunun nedeni ölü derilerin bu bölgelerde daha fazla bulunmasından kaynaklanır. Ölü deri içerisinde su olmadığı için suyun içerisine girdiğimizde ölü deri suyu emerek bu şekli, yani buruşma şeklini alır. Deri hastalıklarından söz etmek istiyorum. Fiziki sebeplerle, yani kesilme, ezilme ya da kimyasal maddelerle, asit gibi özellikle maddelerle yanma gibi olaylarda parazitler bu yara, e, açık yaraların üzerinde oluşabilir, çoğalabilirler ve deri hastalıklarına neden olabilirler. Mantar hastalıkları daha çok saç kıran diye de bilirsiniz. Baş kısmında saçımızın olduğu bölgede çıkar. Bu tür mantar hastalıkları bir deri hastalığıdır. Pire gibi, kene gibi, bit gibi parazit canlılar da vücudumuzu ısırarak vücudumuzda belli bir takım hastalıklara ne yapabilirler? Neden olabilirler. En önemli hastalıklardan bir tanesi alerji konusudur. Özellikle bahar aylarında çiçek polenlerinden kaynaklanan ve bu çiçek polenlerine alerjiniz varsa derinizde kabartılar, kızarıklıklar meydana gelir. Burada bir konuda da sizi aydınlatmak istiyorum. Çok iyi niyetle okul bahçelerine çam ağaçları dikilir. Çam bitkisi iki evcikli bir Çam bitkisi iki evcikli bir bitkidir. Yani bir ağaçta erkek organlar bulunurken bir diğer ağaçta dişi organlar bulunur. Bu nedenle çam bitkisi döllenebilmek için tozlaşma yapmak zorundadır. Ve tozlaşma sonucunda spermler havada toz bulutları şeklinde uçarken alerjisi olan öğrencileri rahatsız edebilir. Bu nedenle okul yöneticilerinin ya da okulu çevreyi düzenleme kulüplerinin okul bahçelerine ağaç dikerken tek evcikli, yani dişisinin ve erkeğinin aynı ağaçta bulunduğu ağaçları dikmesinde bu nedenle yarar vardır. Hepimiz Biliriz ki hiçbir öğrencinin zarar görmemesini, yani bir öğrenci bile olsa hiçbir öğrencimizin okulda bu nedenle alerji nedeniyle zarar görmesini istemeyiz. Size bir aletten söz etmek istiyorum sevgili öğrenciler. Dermatoskop denilen bu alet vücudumuzdaki benlerin riskli mi, risksiz mi, hastalık bir hastalığa neden olup olmadığını araştırmamıza yardımcı olan bir alettir. Dermatoskop sonucunda, incelemesi sonucunda risk altında olduğu belirlenen kişilere ya ilaç tedavisi uygulanır ya da cerrahi müdahalede bulunur. Sevgili öğrenciler, tahtadaki şemamıza bakarak deri olayını bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Sevgili öğrenciler, duyu organlarımızdan deriyi inceliyoruz. Deri dokunma organımız. Dersin başında da söylediğimiz gibi derimizi üst deri ve alt deri olarak iki bölüme ayırarak inceliyoruz. Üst derimiz ölü bölge. Neden? Kan damarları ve sinir uçları bu bölgemizin içerisinde değil. Alt derimizde ise kan damarlarımız, kıl kaslarımız, sinirler, ter bezleri, yağ bezleri ve nelerimiz var? Duyu almaçlarımız var. Duyu almaçlarımız sayesinde derimizle aldığımız dışarıdan gelen uyartılar beynin dokunma merkezine iletilerek vücudumuz buna göre dışarıya ne vermektedir? Tepki vermektedir. Sevgili öğrenciler, izleme testini ve konu sonu testini yaparak dersimizi bitirebilirsiniz. Bir dahaki ders görüşmek üzere, esen kalın.